Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Safiye'nin Becerileri kanalıma. Arkadaşlar bugün Kıbrıs tatlısı için öncelikle şerbetimizden başlıyoruz. Bir buçuk bardağı suya iki su bardağı şeker koyuyoruz. İçine varsa limon iki damla damlatıyoruz, yoksa limon tuzu atıyoruz iki tane. Kıbrıs tatlımız için öncelikle üç tane yumurtamızı kıralım. üç yumurtamızı çırpalım. Yarım çay bardağı şekerimiz var. Tatlı isteyenler bir bütün çay bardağı yapabilirler. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı Hindistan cevizimiz, bir su bardağı cevizimiz, bir su bardağı galeta unumuz, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozumuz var. İyice çırpalım. Evet arkadaşlar, Kıbrıs tatlımızın için yaptığımız iç malzemesini uygun bir tepside yayalım. Evet arkadaşlar, Kıbrıs tatlımız için yaptığımız hamurumuzu yüz altmış derecede otuz dakikada pişirelim, gelelim. Evet arkadaşlar, soğumuş, soğuyan şerbetimizi de kek hamurumuzun üzerine döküyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimizi de döktük. Pürüzsüz olan muhallebimizi arkadaşlar buzdolabında üç dört saat bekletin. İkindiniz çayın yanında için. Üzeri içinde Hindistan cevizimiz var. Üzeri içinde Hindistan cevizi ekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört saatin sonucu buluştuk tatlımızla, Kıbrıs tatlımızla. Bizlere afiyet olsun, sizlere fikir olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizlere abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Bizlere afiyet olsun. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, eşinize, dostunuza paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.